Selam, ben Kıvanç Ökten. Hafta sonu Sheru Classic'te yarışacak Emin Çapa'nın klasik fizik kategorisinde karşı karşıya geleceği rakiplerini analiz ettiğim videoyu 2 gün önce yayınlamıştım. Şimdi sıra Furkan Er'in Men's Fizik kategorisinde karşı karşıya geleceği rakiplerini analiz etmeye geldi. Daha önce biliyorsunuz Furkan Er'in 3 yarışması için benzer şekilde video yapmıştım. Aynı onlarda olduğu gibi önce yarışmada herhangi bir iddiası olmayacağını düşündüğüm isimleri hızlı hızlı geçeceğim çok fazla detaya girmeden. Sonra da gözüme çarpan, dikkatimi çeken isimleri kısaca tanıtacağım. En sonda da Furkan Er'in bu yarışmada ne yapabileceğine dair şahsi düşüncelerimi paylaşacağım. Hadi başlayalım. Sonuca etki etmeyeceğine inandığım isimlerle hemen başlayalım. Simon Pietro Arena, İtalya. Todd Love Ball Jr., ABD. Ali Bilal, Belçika. Febo Gambacorta, İtalya. Mikael Lega, Belçika. Benedict Lucas, Almanya. Ruben Marquez, Portekiz. Ajit Raja, Hindistan ve Marcel Treichler, İsviçre. Listede Güney Afrika'dan Shanti Mitchell isimli bir klasik fizik IFBB Pro'nun ismi var. Ama hatırlarsanız klasik fizik katılımcı listesinde de Manoj Patil isimli Hindistanlı Men's Fizik IFBB Pro'nun ismi vardı. Yani muhtemelen bir karışıklık söz konusu. Yani aslında bu adam Emin Çapa'nın rakibi olacak. Hindistan'dan Nishant Bansal'la başlayalım. Kendisi ülkesinde tam bir lokal yıldız. 7 kez Mr. Chandigarh, 5 kez Mr. Punjab oluyor. Aynı zamanda Mr. India ve Mr. Asia unvanlarına da sahip. 2019'da Mumbai'de yapılan amatör olimpiyada Pro Kart kazanmış. Kendisinin bulabildiğim tek pro şovu 2022 Thailand Pro. Burada da dördüncülük elde etmiş. Şimdi göreceksiniz tüm rakipler arasında benim önden duruşunu en çok beğendiğim sporcu kesinlikle Nishant oldu. Çok derli toplu, çok kompakt bir fiziği var. Youssef Jodi, Fransa. Kendisinin şu ana kadar katıldığı Pro Show sayısı 9. Bunların 2 tanesinde birincilik elde etmiş. Youssef 2020 ve 2021'de İspanya'da yapılan Europa Pro'da şampiyon olmuştu. Kendisinin en son yarışması Furkan'ın ikinci olduğu Romanya Pro. Burada ilk 15'e giremedi. Daniel Dinofrio, İtalya. Kendisi toplam 6 Pro Show'a katıldı şimdiye kadar. En son yarışması Mart ayında yapılan Boston Pro'ydu. Daniel burada 10. olmuştu.
ABD'de yaşayan Türk Men's Physique IFBB Pro Burak King hakkında ve kendisinin Furkan Er ile aynı sahneyi paylaşacak olması hakkında zaten çok kısa bir süre önce ayrı bir video yapmıştım. O yüzden Burak hakkında artık bu videoda çok fazla detaya girmiyorum. Daniel Leon, İtalya. Kendisinin toplam 13 Pro Show'u var. Geçen sene İspanya'daki Big Man Weekend Pro'da Furkan 5. olurken Daniel 3. olmuştu. 2022'de 6 tane yarışmaya girdi. Bunların ikisinde ilk 5'teydi. En son geçtiğimiz haftaki Porto Rico Pro'da 4. olmayı başardı. Andrea Mosti, İtalya. Kendisi 2017'den beri toplam 18 tane Pro Show'a girmiş. Yani bu kadronun en kariyerli ve en tecrübeli adamı da bu. Henüz hiç birinciliği yok ama en son geçen haftaki Porto Rico Pro'da 3. olmayı başardı. Kenny Privet, İsviçre. Kenny, Türk sporcuların adeta kafile halinde gittiği 2021 NPC Ukrayna yarışmasında Overall Men's Physique şampiyonu olarak IFBB Pro kartını kazanmıştı. İlk Pro Show'una 2022 New York Pro'da çıktı ve toplam 20 ismin olduğu kalabalık bir kadroda 7. olmayı başardı. Nicola Scarpa, İtalya. Profilinde yazana göre ülkesinin en genç Men's Physique IFBB Pro'su. 1.83,5 boyunda, tam 114 kilogram ağırlığında kendisi. Furkan'la şimdiye kadar iki kez yarıştı. İkisinde de ilk 15'e giremedi. Son olarak Leonardo Vecchiato, İtalya. Kendisi kadroda bulunan çok az sayıdaki Olimpiyinlerden biri. 2021 NPC Worldwide European Championship'te Overall Men Physique şampiyonu olarak Pro Kart kazandı. Hemen hiç vakit kaybetmeden aynı hafta sonu ilk Pro Show'u olan Europa Pro'ya katıldı. Bu yarışmada her kategoride ilk ikiye giren Mr. Olympia'ya gidecekti. Leonardo ikinci oldu ve bir denemede bileti kesti. Kendisi Mr. Olympia'da ilk 15'e giremedi belki ama olsun, zaten biliyorsunuz orada durabilmek bile devasa bir başarı. Peki Furkan Er Sheru Klasik'te ne yapar? İnanın hiçbir fikrim yok. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü şimdiye kadarki süreç çok kafa karıştırıcı ilerliyor. İlk yarışması Romanya Pro'yu düşünün. Bir tanesi top Olympian olmak üzere 30 tane dev gibi adamı yenerek ikincilik elde etti ve IFBB Pro Lig serüvenine bomba gibi başladı. Bir de son yarışması Kuwait Pro'yu düşünün. Açık ara favori görülüyordu. Çok da iyi bir form tutturmuştu. Ama daha önce hiç kimsenin adını bile duymadığı adamların arkasında yedincilikle yetinmek zorunda kaldı. Furkan'ın son paylaşımlarından anlaşılıyor ki yine kendisi çok formda, çok kondisyonlu bir şekilde geliyor sahneye.
Eğer ki Furkan buna rağmen yine ilk 5'e girmeyi başaramazsa bence şunu anlaması lazım ki IFBB Pro League kendisine bir mesaj vermeye çalışıyor. Belki de Furkan'ın hiç olmasını istemediğimiz böyle bir durum gerçekleşirse tekrar kara tahtanın önüne geçip kendine yeni bir yol haritası, yeni bir oyun planı çizmesi gerekebilir. Umarım böyle bir şey olmaz. Umarım artık nihayet Furkan Er bir yarışma kazanır ve olimpiya biletini kestirir. Çünkü biliyorsunuz tam 29 yıldır dünyanın en büyük vücut geliştirme sahnesinde duracak ikinci Türk erkek sporcu kim olacak diye merakla bekliyoruz. Artık lütfen şu gerçekleşsin. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz.